Ondalık gösterim test 34. Yukarıda verilen kesrin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Ondalık gösterim biçiminde yapabilmek için paydanın 10 ya da 10'un kuvveti olması gerekiyordu. Burada 14 sayısına bakıyoruz. 10 ya da 10'un kuvveti haline getirilebilecek bir sayı değil. Yani herhangi bir sayıyla çarparak 10 ya da 10'un kuvveti elde edemeyiz. Böyle durumlarda sadeleşme var mı diye düşünüyoruz. 21 ve 14 ikisi de 7'nin katı olan sayılar. Yani pay ve payda 7 ile sadeleşebilir. 7 ile sadeleştiriyorum. 21'i 7'ye böldüm 3, 14'ü 7'ye böldüm 2. Şimdi artık 3 bölü 2 sayısının paydasını rahatlıkla 10 yapabilirim. 5 ile çarparsak 10 eder. 5 kere 3 15. 5 kere 2 10. 15 bölü 10'u da nasıl ifade ediyoruz? 15 yazıyoruz. Virgülden sonra bir sıfır olduğu için bir basamak olması lazım. Buraya koyuyoruz virgülü. 1 tam 10'da 5 elde etmiş oluyoruz. Yukarıda çözümlenmiş olarak verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çözümlemesi nasıl yapılır bir ondalık kesrin? Sayıyla basamağı çarparsınız. 4 çarpı 100 demek 4 tane yüzlük demektir. Yani yüzler basamağındaki sayı 4'tür demektir. Dolayısıyla yüzler basamağına 4 yazalım. Yüzler basamağından sonra ne geliyor? Onlar basamağı geliyor. Şu basamakta onlar basamağı. Yani kaç tane onluk olduğuna bakacağız. Çözümlemede 10'la çarpılmış herhangi bir sayı yok. Dolayısıyla onlar basamağındaki rakamın 0 olduğunu anlıyorum buradan. Sonra hangi basamak gelir? Birler basamağı gelir. 7 çarpı 1, 7 tane birlik var. Birler basamağındaki sayı 7. Yani tam kısmı elde etmiş oldum. Tam kısmı 407'ymiş. 407 tam. Şimdi geldim ondalık kısmına. Virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağıdır. Onda 1 ile çarpılmış bir sayı arayacağım çözümlemede. Onda 1 ile çarpılmış bir sayı yok. O zaman burada onda birler basamağında 0 var demektir. Sonra yüzde birler basamağı geliyor. Yüzde birler basamağıyla yüzde 1 ile çarpılan sayı hangisi? 9. O zaman yüzde birler basamağına 9 yazıyorum. Binde birler basamağı gene yok. Yani sayımız 407 tam %9 olacak. Yukarıda verilen ondalık gösterimin çözümlenmiş hali hangisidir demiş. Tam kısımda sadece 3 var. Tek basamak yani birler basamağı 3 tane birlik var. Burada 3 çarpı 1 dememiz lazım. A ya da B bunlar olmaz. Onlar basamağı için geçerli bunlar. Burada onlar basamağı yok. Ondan sonra virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağı. Onda 1 ile 2'yi çarpacağız. Çünkü bu basamakta 2 var. 2 çarpı onda 1. Arayalım. Şunları eledik zaten. 2 çarpı onda 1, 2 çarpı onda 1.
Onda birler basamağından sonra yüzde birler basamağı gelmiş. Yüzde birler basamağında ne var? 0. Dolayısıyla %1 çarpı 0 olması lazım. O da ne demek? 0 demek zaten. Yani %1 ile çarpılmış sayının 0 olması gerekiyor. Bakın burada %1 ile 8 çarpılmış. Olmaz. Burada %1 ile çarpılan bir sayı yok. Çünkü 0 ile çarpınca 0 verdiği için etkisiz olduğundan yazılmamış. Yani cevabımız çıktı aslında ama yine de inceleyelim. Geldik binde birler basamağına. Binde birlerle de 8'ini çarpmam lazım. Binde 1 çarpı 8 arıyorum. Nerede o? İşte burada. Binde 1 çarpı 8. Cevap Bursa. Yukarıda verilen ondalık gösterimin onda birler basamağına yuvarlanmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Onda birler basamağımız nerede? Burada. Bu basamağı yuvarla diyor. Bu basamağı yuvarlayacaksam bundan sonraki basamağa bakıyorum. 4 sayısını gördüm. 5 ya da 5'ten büyükse bir üste yuvarlıyoruz. 5'ten küçükse olduğu gibi bırakıyoruz. 4 sayısı 5'ten küçük olduğuna göre 7 sayısını olduğu gibi bırakacağım. 37'yi yazdım. 37 virgül 7'yi olduğu gibi bırakıyorum. 37,7 elde ettim. Cevap Denizli.